İstikamet müminin en önemli özelliğidir. Hak'tan ayrılmamak istikamet. Bu sebeple Fatiha'da bize istikamet sahibi olmamız emrediliyor. İstikamet, kıvam, kıyam aynı kökten. وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ kavama. Rahman'ın has kullarından söz edilirken Furkan suresinin son ayetlerinde Cenab-ı Hakk'ın en sevgili kulları anlatılırken onlar ne cimrilik yaparlar ne de savurganlık. وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ kavama, ikisinin ortasında bir yol tutarlar. Kavam kelimesi gibi Arapçada kıvam kelimesi de kullanılır. Ama biz kıvam kelimesini almışız. Henüz daha Türkçesi bulunamadı. Tam kıvamında denir. Özellikle mutfakta, yiyeceklerde kullanılır. Börek yapılırken, çörek yapılırken tam kıvamında. Yani ne az pişmiş ne çok. Dört dörtlük. Ama kıvamın Türkçesi yok. Anlatırsınız, bu konuşma tam kıvamında oldu. Hatta bal kıvamında denir. İşte istikamet demek aynı kök. Kıvamında Müslüman olmak demektir. Kul ya ehlel kitabi la taglu fi dinikum. Ey Resulüm de ki, ey ehli kitap, dininizde aşırı gitmeyin. Kur'an